Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımız bugün sizlere Mevlana'nın şehri Konya'dan sesleniyor. Ee, uzun yıllardır sektörde olan bir işletmedeyiz. Kadir Efendi Kahve Kuruyemiş. Fatma Nur Hanım yanımızda, buranın yetkilisi. Bakalım günlük mesailerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Önce kolaylıklar diliyoruz sizlere. Şu anda Konya güzel.
Çok teşekkür ederim.
Buralar insanların yoğun gezdiği bölgeler.
Evet, çok yoğun bir bölge.
Bedesten bölgesi.
Aynen.
Peki. Şimdi e, işletmenizin hizmetlerini konuşmadan kısaca sizi tanıyalım. Firmanın kuruluşundan kısa bir bilgi alalım.
Tabii, ismim Fatma Nur. doksan üçten beri bu meslekteyiz. Eski meslekte eskiyiz.
Evet.
Ee, aynen, Konya yıllardır hizmet vermekteyiz.
Konya'ya yıllardır hizmet veriyorsunuz.
Meslek olarak eski olduğumuz için en çok tercih edilen yerlerden birisiyiz.
Güzel.
Uğrak noktayız buranın. buranın.
Şimdi işinizi severek yaptığınız belli. Güzel bir vitrin çalışması, güzel sunumlarla insanlar buraya girdiği zaman alışveriş yapıp çıkıyorlar zaten.
Aynen. Aynen.
Evet, buranın yetkilisini de bir tanıyalım isterseniz.
Kendisi kayınpederim Kadir Aksoy, buranın kurucusu. doksan üçten beri bu meslekte, meslekte en eski, e, biziz şu anda.
İnsanlardan birisi diyebiliriz.
Aynen.
Yani Konya'ya bu sektörü aslında tanıtanlardan.
Aynen, en çok bilindiğimiz şekil, e, kuru yemiş ve kahve.
Evet.
Özellikle kahve, kendi özel karışımlı kahvemiz de var Kadir Efendi Kuru Yemiş olarak.
Onu onu bir anlatalım. Nasıl aroması, neyi, nasıl hazırlanıyor?
Kendisi babamın özel hazırlamış olduğu bir kahve.
Bir reçetesi ona ait.
Aynen, her şey ona ait. Şu anda en çok tercih edilen normal Türk kahvesine bile geçmiş durumda.
Lezzeti iyi.
Aynen, lezzeti iyi, Instagram'dan satışımız çok iyi, yurt dışına vakumlarımız çok iyi. O kadar ilerledik yani.
Güzel, güzel. Ee, satış politikanızdan biraz bahsedelim.
<laughs>
Nasıl ulaşıyorlar size insanlar?
İnsanlar bize Instagram üzerinden ulaşıyor, buraya geliyorlar, mağazamızı beğeniyorlar. Sonra diyorlar ki biz başka şehirden geliyorlar ya da yurt dışından geliyorlar.
Hmm.
Biz size sonra nasıl ulaşabiliriz diyorlar. Bizim Instagram üzerinden aktifiz zaten.
Sayfanızı bir söyleyin istersen.
Kadir Efendi Kuru Yemiş olarak sayfamızda takip ederlerse eğer, oradan e, biz vakum yapıyoruz yurt dışına, başka şehirlere.
Hı hı. Evet.
O şekilde gönderimini de yapıyoruz. Zaten yakın bir süre zarfında da e-ticaret üzerine kayıt olacağız.
Hmm.
Oradan da siparişlerini verebilirler.
Hedefler bu doğrultuda.
Aynen.
Şurayı bize bir anlatın. Değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler.
Hı hı.
Satışta neler var?
Satışta kuru yemiş çeşitlerimiz, normal şeker çeşitlerimiz, Konya sarmalarımız, lokumlarımız, akide şekerlerimiz, incirlerimiz, cezeryelerimiz, bademler, drajeler hepsi mevcut.
Hı hı. Evet, evet. Ee, özel günlere bir şeyler hazırlıyor musunuz? Bir tepsi çalışması gibi.
Tabii özel günlere de e, düğünlere ya da söz için çetnevir tepsisi yapıyoruz.
Hı.
Bize haber ediyorlar. Ya bir gün öncesinden ya da kırk beş dakika öncesinden biz çetnevir tepsisi hazırlıyoruz.
Bu Konya'ya has bir şey herhalde anladım.
Aynen, bu Konya'ya özgü bir şey. Şu an biz Instagram'da çok e, yaygın yaptığımız için, reklam verdiğimiz için oradan çok görüyorlar. Başka şehirler de yapmaya başladı bunu.
Ha, talepler geliyor.
Aynen. Tepsisini alıyorlar. Hani biz kuru yemişini koyalım, biz böyle bir şey bilmiyorduk.
Hmm.
Konya'ya özgü ama biz de yapalım diyorlar.
Güzel.
Onlar da yapmaya başladılar zaten.
Peki. Şimdi e, tabii buraya gelen insanlar sizi tercih ediyor ama o güler yüzünüzle onları siz de karşılıyorsunuz ama onlara şöyle bir teşekkürle cümlelerinizi toparlayalım.
Evet.
Neler söylemek istersiniz sizi tercih eden?
Ya hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani dükkanımıza geldikleri zaman çok güzel buluyorlar. Böyle küçük bir dükkana böyle bu kadar güzel dekorasyon, emek verilmiş.
Hmm.
Hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Özellikle Instagram müşterilerine çok teşekkür ediyorum.
Güzel.
Onlarla birebir ben ilgileniyorum zaten.
Hmm.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadıkları için her zaman bekliyoruz.
Peki. Değerli izleyicilerimiz, Konya'ya yolunuz mutlaka düşecektir. Mevlana ziyaretiyle birlikte Bedesten Çarşısı'nın oraya geldiğinizde hemen girişte solda yerimiz. Buraya bir uğrayın. Kadir Efendi kahve kuru yemiş noktasına hanımefendi, beyefendi, eşi ve Kadir abi buradalar. Size yardımcı olacaklar diyelim. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ilerleyen, çok sağ olun, ilerleyen zamanda markamızın farklı bir çalışmasına görüşmek dileğiyle.
Ayaklarınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Sağ olun.
Çok sağ olun.